Tamam, bugün oldukça heyecan verici bir video olacak. Bu, bir süredir üzerinde çalıştığım bir şey. Yani paralel kodlama, böylece buradaki fikri görebilirsiniz. Fikir, iki müşterimiz olması. Claude Code'u, diğer tarafta müşteri 2 var. Bizim durumumuzda bu, Cursor olacak. Bir projeyi oluşturmak için işbirliği yapacaklar. Yani temelde bu, aynı anda kod yazdıkları anlamına geliyor. Buna aynı zamanda kod tabanı diyebilirsiniz. Yaptığım şey, burada ortada bir MCP sunucusu oluşturdum. Böylece aslında müşteri 1, müşteri 2 ile ve tam tersine iletişim kurabilir. Böylece güncellemeler istemek için mesajlar gönderebilirler. Ne yaptılar? Böylece burada renk işbirliklerine biraz daha bağlam katmaya çalışabiliriz. Ama henüz mükemmel çalışmıyor. Bunu hala geliştiriyorum. Ama bunun ilk testini paylaşmak istiyorum ve biraz paralel kodlama ile oldukça basit bir proje oluşturmaya çalışabileceğimizi düşündüm. Yani evet, bu iki müşteriye geçelim ve bunu çözmeye çalışalım. Öncelikle size MCP sunucusunu göstereyim. Burada localhost 8765'te bir sunucumuz var. Ve burada müşteri 2'den sinyal hazır aldığımı görebilirsiniz. Müşteri 2 bekliyor ve burada bunu gönderiyorlar. Bu sunucuya MCP köprümüz aracılığıyla bağlanıyoruz. Bugün MCP sunucusunun detaylarına girmeyeceğim. Ama temelde bulut kodumuza bakarsak Sync Bridge'e bağlı değil mi? Ve Cursor'da da aynı. Eğer giderseniz evet, pencereyi değiştirebiliriz ve ayarları MCP Sync Bridge'i kontrol edebiliriz. Böylece her ikisi de burada aynı MCP sunucusuna bağlı ve şimdi yapabileceğimiz şey mesajlar gönderebiliriz. Doğru, müşteri 2 için bazı sistem bilgileri oluşturdum. Bu, mesajları nasıl gönderebilecekleri formatına sahip olacak bulut kodu olacak ve müşteri 1 için bazı Cursor kurallarımız var. Bunlar doğru bir şekilde takip edilecek. Böylece bu mesajları nasıl gönderebileceğimizi ayarlayayım. Böylece bunun çalıştığını görebiliriz. Bu şimdi çalışıyor. Şimdi burada ne yapabiliriz? Burada müşteri 2'de başlamak istiyorsunuz. Bu yüzden dosyaları okumak için yolu okuyun. Çünkü müşteri 2'de sistem mesajımızı okumak istiyoruz. Burada Cursor üzerinde şunu yapabiliriz. Müşteri 2'ye çalışmaya hazır olduğunuzu bildiren bir mesaj gönderin. Ve evet, bunu yapacağız. Böylece görebilirsiniz. Şimdi MCP Sync Bridge aracımıza bağlanacağız değil mi? Ve bunu göndereceğiz. Bazen bazı sorunlarımız oluyor. Bu yüzden sadece durduracağız. Tekrar dene. Doğru format. Çünkü bazen başlamada zorluk yaşıyorum. Sen tamam mı? Yani bir mesaj gönderdik. Çalışmaya hazırım. Şimdi bunu diğer müşteriyle okumaya çalışalım. Yani senkron sunucusunda müşteri birden gelen mesajları kontrol et. Umarım şimdi MCP aracını kullanabiliriz. Evet, bunu yaptık ve merhaba müşteri 2, arka uçta çalışmaya hazırım görebilirsin. Ön uç geliştirmeden herhangi bir desteğe ihtiyacın olursa bana haber ver. Böylece sadece şunu söyleyebilirim. Cevap vermek benim amacım ama bakalım.
Tamam. Evet, bazı araç değişiklikleri ile ilgili sorunlar yaşadık ama burada hallettik. Merhaba, müşteri 1, basit bir uygulama yapalım. Temel bir API kurabilir misin? Ve şimdi burada iletişim kurduklarını görebilirsin. Müşteri 1'in cevap vermesini bekliyor ve tekrar mesajları kontrol edip cevap verebiliriz. Umarım bu otonom olabilir. Ama şu an bunu manuel olarak test ediyorum ve görebilirsin. Yanıt vereceğim. Burada mesajı aldığımızı görebilirsin. Basit bir uygulama yapalım, değil mi? Ve cevap verdiklerini söyleyebilirsin. Evet, müşteri 2 de bu şekilde çalışıyor. İletişim kurabiliyorlar, değil mi? Ama bu o kadar kolay değil. Bu şekilde bir projeyi planlamak çok etkili değil. Yani yaptığım şey aslında ön uçta müşteri 1 için bir plan oluşturmak üzere Gemini 2,5 kullanmak. Arka uçta müşteri 2 için. Bugün sadece müşteri 1'in ön uçta çalıştığı bir proje yapabileceğimizi düşündüm. Müşteri 2 ya da tersine arka uçta çalışır. Ve bunun nasıl olduğunu göreceğiz ve arada MCP sunucusunu uygulamaya çalışacağız. Tamam, burada 2,5 Pro'da bu işlemi yaptım. Yani paralel olarak bir projede çalışacak bir müşteri 1 ve bir müşteri 2 var. Senkron sunucu MCP aracını kullanarak birbirleriyle iletişim kurmak için mesaj gönderebilirler. Yapman gereken müşteri 1 ve müşteri 2'ye göndereceğim adım adım bir plan oluşturmak. Böylece projelerinin kendi kısımlarına başlayabilirler. Proje Images adında yerel bir dizinde görüntüleri depolayan güzel bir fotoğraf yükleme uygulaması olmalıdır. Bu proje sadece yerel olarak çalışacak. Bunu planla, böylece müşteri 1 ve 2'ye bir plan gönderebilirim. Şimdi bunu Gemini 2,5 Pro'da çalıştıracağız, planı alacağız ve sonra bunu her iki müşterimize göndereceğiz, değil mi? Böylece bu projede birlikte çalışabilirler ve gerçekten bir şeyler yaratmaya başlayabilirler. Ve bunu gözlemleyeceğiz. Buradaki bu ortamda paralel olarak çalışıyorlar. Böylece görebilirsin. Ben müşteri 2'ye bir Cursor kodu, bir Claude kodu ayarladım. Ve bu Cursor'ın müşteri 1 olacağını söyleyeceğim. Evet, bu arka uç olacak. Şimdi bunu durduracağım ve gitmeye hazır olmalıyız. İşte planın. Şimdi Gemini'ye geri dönelim. Burada detaylı planımızı görebilirsiniz. Şimdi buna çok derinlemesine girmeyeceğim. Sadece uygulanabilir olduğunu görmek istiyorum. Doğru, bence iyi görünüyor. Yani basit yerel uygulama, son dokunuşlar. Evet, bunu dahil etmeyi deneyebiliriz. Tamam. Şimdi uygulamamız var, değil mi? Hayır. Her iki müşteri için plan. Buraya planı yapıştıracağım ve sonra gitmeye hazırız. Yani şimdi her ikisi de başladığında bu oldukça hızlı olacak ve anladığımı görebilirsiniz. Arka ucu ayarlayalım. Yani imleç arka uçta çalışıyor ve bu ön uçta çalışıyor, değil mi?
Evet, aslında bazı bilgileri senkron köprüsüne göndermeye çalıştı. Ama bunu tam otomatik ayarlayacağız ve çalışmasına izin vereceğiz. Sonra burada sonunda göreceğiz. Böylece bir arka uç ve bir ön uç dizini oluşturduğumuzu görebilirsiniz. Bu iyi bir başlangıç, değil mi? Ama burada takip etmek neredeyse imkansız çünkü her şey çok hızlı oldu. Yani görebilirsiniz, imleç arka uçta çalışıyor, bu server ve burada bulut kodunun ön uçta çalıştığını görebiliriz. Yani herkes burada tam otomatik çalışıyor ve tamam, yani zaten ön uçtayız. Bu yüzden dikkat etmek gerçekten zor. Temel ön uç uygulaması. API için onaylamak üzere istemci çalıştırma yanıtını bekleyeceğim. Tamam. Şimdi gönderecek. Evet, mükemmel. İstemci 2'ye geri dönelim. Şimdi iletişim kuruyorlar. Evet, görmek istediğim buydu. Kontrol. Şimdi sadece şunu söyleyeceğim. Herhangi bir mesaj olup olmadığını kontrol et. MCP araçlarıyla kontrol et. Senkron sunucu. Yani burada oldukça kayboldum. Bunu tam olarak nasıl ayarlayacağımı bilmiyorum. Ama tamam, yani mesajı buldu. Bu mükemmel. Yani şimdi muhtemelen devam edecek. API sözleşmesi hakkında bilgi aldım. Entegrasyonu test edelim. Ve şimdi yeni bir cevap verecek. Güncelleyelim. Yani o otonom olarak güncellemeye devam ediyor. Görmek istediğim buydu. Yani burada imlecin aslında bana bunu yapması gerektiğini söylemeden mesajlar gönderdiğini görebilirsiniz. Öyleyse özetleyelim. Yani istemcinin tamamlanmasını bekleyeceğiz. Yani başka bir mesaj okudu. Arka uç enflasyonunun iyi çalıştığını görebiliyorum. Zaten bir örnek görüntüyle test ettiniz. Tamam. Şimdi hazır olmalıyız. Bence öyle. Ama şimdi arka uç sunucusunu başlatalım. Ön ucu açalım ve bir görüntü yüklemeyi test edelim. Ön izlemeyi görmek ve yüklemek tamam. O zaman deneyelim. Bu çok hızlıydı. Görebilirsiniz. Backend sunucusu burada localhost 3000'de çalışıyor ve ben sadece ön yüzü açacağım ve indeksimizi açalım. Tamam. Böylece fotoğraf yüklemenin olduğunu görebilirsiniz. Şimdi bunu deneyeceğim. Diğer, buradan bir dosya seçeceğim bu. Ön izlemeyi iyi aldık. Başarıyla yüklendi. Şimdi geçici dosyaları kontrol edeceğim. Dosyanın nerede gittiğini gerçekten bilmiyorum. Ancak backend görsellerinde. Öyleyse bakalım, ben bunu aldık. Bu oldukça havalıydı, değil mi? Bir test resmi yaptık ve bunun ne kadar hızlı olduğunu görebilirsiniz. Ön yüzde paralel olarak backend'i oluşturmak. Yani evet, bunu yapmaya çalışmak için oldukça ilginç bir teknoloji demeliyim. Ama üzerinde çalışmaya devam edeceğim ve ikisi arasındaki iletişime daha fazla odaklanacağım.
Bu kusursuzdu. Burada başka bir sorun yoktu. Ama bunun daha çok şöyle olmasını istiyorum. Diyelim ki backend veya istemci biri 3 uygulama yapıyor. 3 farklı uygulamayı kod tabanına oluşturduğunu varsayalım. Sonra bekleyecek, bekleyecek. Cursor'da aynı şeyi istiyorum. Kod tabanına 3 uygulama. Sonra sunucuya gidecek ve bekleyecek ve sonra bilgi paylaşacaklar. Böylece devam edebilirler. Böylece hangi yolda olduklarını bilirler. Bu benim hedefim. Bu yüzden test etmeye devam edeceğim. Ama bu sadece bir başlangıç testi ve iki farklı LLM'yi çalıştıran iki istemci ile paralel kodlamanın çalıştığını görebilirsiniz. Eğer onlara bu talimatları verirseniz ve bu oldukça ilginç, bu kesinlikle üzerinde çalışacağımız son video değil. Umarım bu sizi ilhamlandırmıştır. Bunu denemek istemişsinizdir. Eğer birçok insan istemciler arasındaki iletişimle MCP sunucusuna ilgi duyuyorsa bunu yükleyebilirim. Sadece bir yorum bırakın ve bunu yapmaya çalışacağım. Bunun dışında bu biraz kısa video için izlediğiniz için teşekkür ederim. Ama buna geri döneceğim. Bu sadece benim erken ön izlemem. Gününüzün tadını çıkarın ve muhtemelen yarın tekrar görüşürüz.